Minişler Kampta 5. Bölüm. Ne kadar rahat uyumuşum. Aa, pardon, belim ağrımıştı değil mi? Niye biz yatakları almayı unuttuysak? Ablam da nerede ki? Ablam da gel. Abla. Aa, ablam nerede ya? Ablam nerede abla? Yemek de yok. En iyisi bir yere gideyim de yemek alayım ama burada da bir yerde yemek yeri yok ki. Nereye gideceğim onu da bilmiyorum. Aa, şurada bir yemek yeri var. Hemen oraya gideyim. Ay, geldim. Hemen kapıyı açayım. Doğru yere mi geldim ben ya? Aa, burası teras ya. Aşağı inmem gerekiyordu benim. O zaman şunları hemen alayım. O su kaçıyor. Hemen şunları sokayım. Gideyim. Hop. Sonunda çıkabildim. Şu kapıyı da örteyim. Yiyeceklerimi alayım hemen gideyim. Bunları sonunda yerleştirdim. Ablam acaba nasıl yapıyordu bunları? Bilmiyorum ama ben direkt elmamı alayım. Nyam nyam. Yemeye başlayayım. Nyam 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 nyam. Yemek yedikten sonra şunu da kaldırayım hemen. Şöyle oturayım burada. Yatakları da niye getirmeyi unuttuysak. Belim ağrıdı, belim belim. Of of of. Herhalde bu gidişle belim ağrıyacak. Sonunda belim de kırılacak ya. Bu nasıl bir şey? Neyse biraz oturayım burada. Aa, bu bizim Penguş değil mi? Penguş, Penguş gel buraya. Vik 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 vik. Ay, hala aynı sesi çıkartıyor. Vik vik sesi. Vik vik. Vik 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 vik. Ya ben senin oyuncağın mıyım ya? Vik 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 vik. Ya gözüme şey batırma ya. Ay tamam. Aa, konuşmayı öğrendim. Aa, sen konuşabiliyor muydun? Evet, konuşabiliyordum. Cik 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 cik. Nasıl bir şeysin sen o zaman? Sen niye dün müydü artık anlamadım. Sen konuşmadın, sadece vik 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 diyordun. Ama ne yapayım? Senin konuşmalarından öğrendim şimdi. O zaman tüm kelimeleri nereden biliyorsun?
İşte biliyorum. Vik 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 vik. Neyse hadi gel karavana binelim. Ay tamam, ben direkt buraya bindim. Tamam, ben de hamağa bineyim bari. Vik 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 vik, orası rahat mı? Vik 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 vik. Evet. Geleyim yanına o zaman. Vik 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 vik. Vik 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 vik. Aa, sen dün gelen şey değil miydin? Neydin sen? Hayvan demek istedin galiba. Evet, hayvan demek istedim. Ben buralarda dolanıyor muyum? Dolanıyorum. Peki ablamı gördün mü? Hangi ablan, yani kimin ablası? Senin ablan mı? Evet. Biraz bahseder misin bana? Böyle koca kulaklı, böyle kahverengili. Koca kulak? İşte koca kulak. Ben onu bunu bilmem ama ben giderim. Görürsen söyle bana, yani buraya gel. Tamam tamam, gelirim. Ay ablamdan da hiç anlamıyor bu. Uy. Ablan nerede ki senin? Bilmiyorum. Anladım. Ay, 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 ay. Ay, yoruldum he. Ben de. Ne yapalım bilmem. Birazcık vakit geçirelim. Ay ben de burada durmaktan kilo alacağım sonunda ya. Yiyorum yiyorum duramıyorum. Nasıl biriysem artık. Kardeşimin yanına gitmem lazım. Ne diyeyim? Şuradan bir şey mi yesem? Yok yok yemeyeyim. Sonra kilo alacağım. Ohoho. En son tartıldığımda 75 kiloydum. Acaba burada tartı var mı? Bir bakayım. Acaba burada var mı? Ama burası teras, niye olsun ki? Ne kadar şakacıyım ama. Ay burada yok herhalde. Aa şurada masa var. Hemen oradaki yiyecekleri alayım. Höpürdeteyim. Höpür höpür. Höpür höpür. Höpür höpür. Ay herhalde buradadır ya. 3 yere baktı. 3 müydü ya? Saymadım. Neyse. Bakayım buraya. Aa buradaymış. Hem halı hem tartı. Nasıl oluyorsa artık anlamadım. Tartılıyım.
Ana, ben bu kilo gerçekten gelmiş miyim? En son tartıldığımda 75 kiloydum. Tam 95 kilo olmuşum. Çıkarttık. 20 kilo almışım. O zaman bir diyetisyene gitmem lazım. Giderim bir ara. Ya kamptan döndüğümüzde, eve döndüğümüzde giderim. Şuradan bir höpürdeteyim. Höpür höpür, höpür höpür, höpür höpür. Ay, biraz burada oturmak sıkıcı oldu. Aynen, hadi gel aşağı inelim. Tamam. Ay, inemedim ben. Hadi bir yerlerde oturalım. Ben burada oturacağım. Çok güzel. Tamam. Ben de şuraya oturayım bakalım. Oturabilirsem. Heh, oturdum. Ne güzel güzel yerlere oturduk. Aynen. Abla? Karamel? Benim adımı nereden biliyorsun ya ayrıca? Benim adım Katemel değil, Karamel. Ben zaten Katemel demedim ki, Karamel dedim. Olsun, Katemel değil, Karamel. Katemel nereden çıktı? Hı. O zaman bana bundan sonra hem karamel hem katemel deyin bana. O zaman tamam Katemel abla. Kardeşim bari sen yapma. Ay tamam Katemel abla. Kardeşim. Ay tamam tamam, bağırma Katemel abla. Sana dün yaşadığımızda hatırlatmayayım sonra. Ay tamam tamam. Ne kızıyorsun abla? Ay tamam. Aa, sen yiyecek mi aldın kardeşim? Evet abla, yiyecek kalmamıştı. Bir de senin yaptığın gibi kızartma yapamadım. Beceremiyorum. Yapmadım da zaten, yakardım ben burayı. He, tamam kardeşim, hadi yatalım. Yerlerinize şey yapın da. Ben burada uyuyacağım ben de. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.